Çocuklar bir hoş, veliler bir hoş. Herkesin aklı sınavlarda.
Bizim çocukluğumuzda böyle şeyler yoktu. Babam rahmetli bir ara beni yatılı mektebe yerleştirmek istemişti. Aman annem bir karşı çıksın. Ben oğlumdan ayrılmam. Ben onu yatılı okullara vermem diye.
<laughs> O zamanki düşünceler farklıydı muhtar bey. Ben de konservatuvara girip balerin olmak istemiştim.
Efendim?
E tabi o zamanlar daha az kiloluydum.
Babacığım, uy! Minik serçe de burayaymış. Nasılsınız Handan Hanımcığım?
Sağ ol yavrum, iyiyim. E ben kaçayım artık.
Dur dur, kaçma, kaçma. Geçen günden beri kafamı kurcalayan bir şey var. Onu sorayım da öyle kaç.
Hayrola Fadime?
Babacığım, sen istersen Temel gibi kaba kulak olabilirsin.
Anlamadım.
Yani istersen kulaklarını tıkayabilirsin.
Ne demek istiyorsun Fadime? Hiçbir şey anlamadım.
Ben de anlamadım.
İşin garibi, ben de anlayamadım. Demem o ki, geçen gün eczaneden... Devam edeyim mi?
E tabi benim saklım gizlim yok ki.
Eczaneden hamilelik testüsünü niye aldınız Handan Hanımcığım?
Hii.
Dur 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 Ali abi dur da.
Durduk be Merinos, durduk be Kıvırcık, hadi in ufaklık in.
Ne kısmetli herifim Ali abicim. İyi ki yolda sağa rastladım.
<laughs> Oğlum eğer kısmetli olsaydın yolda bana değil Fadime'ye rastlardın. Ben Fadime miyim ya? Ay ay ay, affedersin, affedersin ya, affedersin, affedersin.
Ah ah kaba kulak kaba kulak ah. Onda da sen haklısın Ali abicim. Gerçi rastlasam da bir şey değişmiyor. Ba kaba kulak değil yanımdan kaçıyor. Yürü bakalım kaçak.
Ha sahi bunu ne yapacaksın? Muhtara mı teslim edeceksin?
Hı. Ben evine götürsem annesi belki döver onu. Muhtar iyi konuşuk bilir. Ufaklığı kurtarır dayaktan. Öyle böyle yürü.
Ay.
Bayıl bayıl, sanki babacığımın kolları yastık.
Ay.
Aa, Ali gel.
Ali, Ali gel. Ay beni hemen bir doktora götürün, fena oluyorum.
Ne oldu Handan Hanım?
Ah Fadime ah.
Ah.
Ya bir dakika ya, bir dakika, geçmiş olsun.
Gel aç şunu.
Ne oldu muhtar abi?
Hamilelik testini kendime mi almışım? Ay bu Fadime beni deli edecek.
Canım bırakın şimdi.
Beni de beni de.
Gel.
Aç kapıyı aç.
Tamam.
Ayol lütfen hanım utandığı için eczaneye gidip ben aldım.
Tamam tamam.
Tamam tamam.
Ay fena oluyorum.
Ya geç Handan Hanımcığım.
Ay.
Yürü yürü.
İğne yaptırırız, hiçbir şeyciğin kalmaz ya.
Ay.
Ha, bendeki akla bak, iğneciyi iğne yaptırmaya götürüyorum ha.
Tamam Ali tamam hadi götür hadi. Hadi oğlum hadi.
<laughs> Tamam götürürüm.
Selamun aleyküm muhtar amca.
Aleykümselam.
Biraz canın mı sıkkın yoksa bana mı öyle geliyor?
Bu Fadime beni sinir hastası yapacak.
Ben ne ettim babacığım?
Uy, içeride miydin?
Hı hı.
Ben daha bu uşağı buldum garajda. Kaçmış evinden, onu getirdim buraya.
Evinden mi kaçmış?
He.
Geçin bakayım içeri, gel.
Geç bakayım.
Gel oğlum.
Ah gitti bir tanecik oğlum.
Tamam, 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 dur.
Ah gitti.
Yapma, üzme kendini canım, dur.
Kim bilir nerelere gitti. Ah.
Dur ayol, belki buralardadır.
Ah. Ah.
Maça gitmiştir.
Ayol ne maçı, ne maçı?
Ama Beşiktaş Fenerbahçe maçı. Atışma atışma.
Ama
Senle konuşan yok.
Ah.
Aa.
Ayol kesin kavgayı.
dur canım, dur, yapma bak.
Kadıncağızın içi yanıyor.
Ah, sınavları da yerin dibine batsın.
Dur biraz kolonya vereyim.
Ah kazanamaz olsaydı.
Tamam, tamam, tamam canım.
Ah yeter ki sağ salim yanımda olsaydı Murat'ım.
Tamam, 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 tamam.
Sınavı kazanamazsam ailemizin şerefi iki paralık olacakmış. Kimsenin yüzüne bakamayacakmışız. Üstelik sınavı kazanamazsam annem beni kulaklarımdan duvara asacakmış. Korktum tabii.
Ne yanlış, ne yanlış şeyler bunlar.
Ula kaç senin ananın telefonu?
Ne diyeceksin o Fadime?
Hiç, etli dolmayı nasıl yaparsın diyecektim. Küçük küçük be.
Çevir çocuğum, çevir.
Alo, Meral Hanımcığım, sen misin? Heh, iyi. Ağlama da dinle beni.
Hemen söyle kızım, daha fazla üzme.
Üzülsün daha, sağ demedim. Ağlama, konuşma, sükuttur. Dinle beni. Ha bu Murat, sınavları kazansa, sonra da kaybolsa mı sevinirsin? Yoksa sınavları kaybetse, lakin ortaya çıksa mı sevinirsin?
Ne diyorsun kardeşim sen? Murat bulunsun da isterse hiç sınava mınava girmesin.
Öyleyse sil gözünün yaşını. Murat şu anda muhtarlıkta, sapasağlam seni bekliyor. <laughs>
Ne? Murat bulundu ha? Ah bayılıyorum.
Ertele daha, ertele, sonra bayılırsın. Gel buraya, oğlunu al git, sonra evde bir güzel bayılırsın. Güle güle. <sighs> Oy, anan çok sevindi ula.
Benim sayemde da.
Bana bak ula, attırma kafamın tasını, koca kulak.
Koca kulak değil kız, kaba kulak.
Aa, başlamayın gene, başlamayın.
Başlasınlar muhtar amca, başlasınlar.
Hı?
Ne olur. Bunca zamandır testler, sorular, kurslar, hocalar derken gülmesini unuttum muhtar amca. Ne olur başlasınlar.
Ah yavrum. <laughs>